Hava Harp Okulu Öğrenci Alay Sancağı'nın mukaddes nöbet sırası sende. Rengi mübarek ecdat kanının rengidir. Kumaşı şehit tenidir. Parıltısı zaferlerin ışığıdır. Ay yıldızı hürriyet ve istiklaldir. Gönderi milli iradedir. Sırması şeref ve mesuliyettir. Bütün bunlar Türk milletinden sana emanettir. Bu büyük emaneti sana teslim ediyorum. Demir bileğinle onu sımsıkı kavra. Kanının son damlasına kadar onu daima yükseklerde tut. Onu senden sonra sağ kalanın eline teslim etmedikçe son nefesini vermeyeceksin. Bu sancak nesiller boyu ve ebediyen elden ele verilerek daima göklerde dalgalanacak. Sancak nöbetçiliği nöbet hizmetlerinin en şereflisi, en kutsalıdır. Bu şanlı sancağı teslim aldığım gibi lekesiz, tertemiz, sana teslim ettiğimizin işareti olarak öpüyor ve teslim ediyorum.
Bugünleri de gördük.
Ya vallahi öyle. Ay, büyüdüler, teğmen oldular da pilot olacaklar.
He.
Ben hala inanamıyorum.
Ya.
Baban seninle artık daha çok gurur duyuyordur kızım.
Burcu, sen nerede okuyorsun?
Konservatuvarda.
E sen o zaman Mehmet'le çok iyi anlaşırsın. Evde Ebru yapıyor.
İzmir'e gelirsen bekleriz. Foça'dayız.
İkisi de emekli ya. Bütün gün evdeler. Öyle işte her tanıştıklarını çağırırlar.
Hey Allah'ım ya, ettiği lafa bak Allah aşkına şimdi. Sanki biz can sıkıntısından <laughs> çağırıyoruz.
Sıkma canını be.
İyi seni de elememişler. Ameliyat ol gel demişler bari.
Pervasız bir kartalız, uğursuz göklerde. Gönlümüzde taştıkça bizi coşturan bu hız, semada olacağız, ışık saçan bir yıldız. Kalbimizde korku yok, çelikten kararımız, tayfunlardan yılmayan hava.